Merhaba değerli izleyicilerim. Aşk Chase kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her şeyde tüm sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ilgili sevilen oyuncularımız ilgili videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda açı videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyiciler. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.